Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Craftrise'da Bedwars'tayım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir shader kurdum. Umarım bu e, bu shader hoşunuza gider. Yani güzel bir görüntü sağlar umarım. Bir de farklı bir texture pack daha kurdum arkadaşlar. Bunu da merak ediyorsanız hemen şöyle göstereyim. İsmini burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu aratırsanız illa çıkar diye düşünüyorum. Google'da aratırsanız. Şimdi arkadaşlar hemen yün aldım. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Like atarsanız sevinirim yani. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok iyi olur. Çünkü hani ee, bir dakika. Ha, tamam. Videolarımı ne kadar uzun süre izlerseniz o kadar destek olmuş olursunuz bana. Bu da çok iyi olur. Şöyle atladım abi. Gel bakalım. Oo, bir dakika. Peak, peak oldu, peak. Şuradan demir ve altın alacağım. Rakibim de şurada hemen. Oha! Bu adam hile mi yapıyor acaba? Bir, bir anda geçti ya. Bakın izleyin rakibi. Bir dakika bakın. Rakibi bilerek de alacağım. Bir izleyin bakın. Gördünüz mü? Bakın gördünüz mü? Peak hilesi yapıyordu muhtemelen. Peak yaşadığınız zaman oynayamazsınız normalde. Ama adam yani bunu lehine çeviriyor. Demek ki hile bu yani. Bu hileyi daha önce SonOyuncu'da görmüştüm. Demek ki Craftrise'da da yapılıyormuş arkadaşlar. Hileyi asla desteklemiyorum ya. Hile, makro gibi şeyleri desteklemiyorum. Lütfen böyle şeylerden uzak durun. Hiç gerek yok. Bakın ben yedi sekiz C P S ile adama dalıyorum. Ya hiç de bu durumdan rahatsız değilim açıkçası yani. Şimdi yan tarafa doğru arkadaşlar bir çıkalım şöyle. Bu arada arkadaşlar shader'ı beğenmiş olabilirsiniz. Shader'ı da göstereyim aslında şöyle. Bu da shaders arkadaşlar. Bir dakika. Rakibim de gelecek herhalde birazdan. Şöyle bir speed bridge ile. Şimdi bedeni kıracağım. Kırabilirsem. Hadi bakalım. Tekrardan buradan demir ve altın alıyorum. Bir dakika. Şimdi set çekebilir miyim? Henüz çekemiyorum. on iki altın olmamış. Şimdi gidelim bakalım. Umarım rakibim gelmiyordur. Gelirse de yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, rakibim de bedeni kaplamış. Gel bakalım. Evet, rakibimi kesemedim maalesef. Set çekebilirim. Şöyle bir set çekelim. Bedimi bir tık daha kaplamak istiyorum arkadaşlar. Bir büyütelim de. Rakibim geliyor mu bilmiyorum. Evet, rakibim orada arkadaşlar. Buradan birazcık daha yöneleceğim. Altın elma da aldım arkadaşlar. Şöyle bir gapple diyelim. Nerede o? Bir saniye. Rakip biraz dişliymiş bak. Bloklarla beni <laughs> engellemeye çalışıyor. Şuradan bir gapple yiyelim. Evet, onu kestim arkadaşlar. Şimdi gapple yiyelim. Daha sonra bedi tekrardan kaplıyorum arkadaşlar. Sonra buradan yün aldım. Geri kalan itemleri yerleştirip hemen rakibin base'ine doğru ilerliyorum arkadaşlar. Şöyle bir yükseleceğim. O da yükseliyor zaten. Üstüne atlasam mı ki? Tamam, onu aşağı attım arkadaşlar. Şimdi onun bedini kırmayı deneyeceğim. Bakalım kırabilecek miyim? Evet, kırdım arkadaşlar. Şimdi rakibimi elemem lazım.
Evet, kestim arkadaşlar. <laughs> Birazcık panik oldum ama olsun. İyi deneme yani, iyi denedi. Helal olsun ona da. Hani blok taktikleri falan güzeldi. Şimdi elmasa gidiyorum arkadaşlar. Bir de ortada zümrüt falan alayım. Bütün zümrütler alınmış galiba. Böyle hiç zümrüt göremiyorum burada. Bari rakibin elmaslarını alayım da. Bunu aldım. Evet arkadaşlar, zümrüt de düşüyor. Şunu da belirteyim. Discord sunucuma beklerim. Discord sunucumda aktiflik istiyorum arkadaşlar. Şu anda bir aktiflik var ama daha da aktiflik görmek istiyorum. Birisi var. Ve elmas seti var. Onunla fightlamak biraz riskli bir şey yani. Onunla fightlamayıp kaçsam mı yani? Ne kadar kaçabilirim maksimum? Oha! İyi iyi, ölmedim. Onun bedeni kıracağım. Oha, kazandım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İlk oyunda hile karşıma geldi. Pink hilesi mi neydi o da muhtemelen. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay.